Arkadaşlar merhaba. Klasik otomobil sohbetlerinde bugün W iki yüz bir serisi, yani yüz doksan serisinin üretimi boyunca fabrika tarafından uygulanmış olan boya kodlarını ve örneklerini sizlere tanıtmak istiyorum. Bunu yine kendi blogum olan web sitemdeki klasikotom nokta com üzerinden sizlere tarif edeceğim. Klasikotom nokta com'a girdiğinizde şu kısımda abone ol kısmı var. Buraya e-postanızı yazarsanız şeyle ilgili, klasik otomobillerle ilgili bütün yapmış olduğum yazılar sizlere otomatik olarak gelir. Bunun haricinde kategoriler kısmından sadece Mercedes'in değil bütün markaların da burada yazıları var, tarihçeleri var ve haberleri var. Mercedes'in de bütün kasalarıyla ilgili blogumda haberleri bulabilirsiniz. Bu özelliğiyle sadece klasik araba üzerine olması yönünden Türkiye'de blogum tektir. Yaklaşık dört yıldır sizler için bu blogu yazıyorum ve dört yüze yakın makalem oldu. Ben burada bu şeyi yaparken bu yazı aralarındaki Google reklamlarını telif hakkı olmasın diye kapattım. Ama siz blogumu ziyaret ettiğinizde bir iki reklam tıklamasıyla bana destek de olabilirsiniz. Lütfen kanalıma da abone olmayı ve ilgili gruplarda paylaşımları yapmayı unutmayınız. Şimdi iki yüz bir serisinin orijinal boya renklerine baktığımızda diğer serilerde olduğu gibi yine ben size bunları hem kodlarıyla hem de olabilen en düzgün fotoğraflarıyla burada derledim. Sizin tabi bunları tek tek şey yapmanıza gerek yok. Açıklamaya linki koyacağım. İstediğiniz zaman girip buradaki kodları görebilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde size özet geçmek istiyorum buradan. Hem bu makalenin de burada olduğunun tanıtımı olsun diye böyle bir yol seçiyorum. Hem de bir kanalım bir referans site şeklini alsın diye uğraşıyorum. Bu konuda da sizin desteklerinize yoğun bir şekilde ihtiyacım var. iki yüz bir serisinin opak seri renklerine baktığımız zaman ilk boya Schwarz diye geçen sıfır kırk kodlu siyah renktir. seksen üç ve doksan üç yıllarında, yani aracın bütün senelerinde uygulanmıştır bu renk. Klasik, klasik beyaz rengi yine seksen üçten seksen beşe kadar uygulanmış. Daha sonrasında da seksen beşten itibaren üretimden kalkana kadar hemen hemen doksan üç yılına kadar Artik beyaz ismindeki renk uygulanmış. Kodları burada çok şey yapmıyorum. Çok gerekmeyeceği için. Buradan dediğim gibi linke girerek bunların kodların hepsini alabilirsiniz. Bu Helfen Beige denilen renk bütün kasalarda geçen ve Ivory Beige, Light Ivory diye geçer, Ivory Beige diye de geçer. Ticari taksi rengi arkadaşlar. Yine üretiminden sonuna kadar üretilmiş olan. Burada görmüş olduğunuz Taiga Beji, pastel beji diye geçer. seksen üç yılıyla seksen altı yılında sadece üretilmiştir. Ha, bu yılları ben mümkün olduğunca bulabildiklerimi buralara yazıyorum ki hani eğer bir renk değişikliği yapacaksanız ve orijinalle önem veriyorsanız üretimi yani gerçekten o yıllarda üretilmiş bir rengi vurun diye şey yapıyorum ve bir renk değişikliğine gidecekseniz aracınızda mutlaka buradaki görmüş olduğunuz fotoğraflarla yetinmeyip bunu farklı kaynaklardan ve mümkünse aracın üzerinde görerek karar verin. Çünkü fotoğraflar çok fark ettiriyor renklerde. Aynı rengi üç beş tane ayrı fotoğraflara baktığınız zaman sanki böyle farklı renklermiş gibi görebiliyorsunuz. O yüzden yanıltıcı olabilir. Bu görmüş olduğunuz dört yüz kırk dört kodlu sand beji, yani kum beji diye geçen renk. Bu Light Ecru diye geçen güzel de bir renk ama genelde Amerikan Amerika'ya giden araçlarda bu tonlar çok kullanıldı ve Japonya ithalatlarında. Bu ton da yine aynı şekilde Pebble Beige diye geçiyor. altı yüz elli bir kodlu. Bu Sahara sarısı, bu diğer kasalarda da uygulanan bir renk. seksen üç ile seksen dörtte vurulmuş sadece araca. Bu Manila Beji altı yüz seksen bir kodlu, bu da seksen üç ile seksen beşte vurulmuş. Bu görmüş olduğunuz Ascot Gri diye geçer ve nadir bir renk, zor bulunuyor. seksen üç ile doksan arasında vurulmuş. Bu da aynı şekilde Carrera Grisi, bu da nadir bir renk. Çok uygulaması fazla olan renkler değil bunlar. Bu tonlar bizde Türkiye'de çok var. Moss Green diye geçer. Buna yakın renkler de var. Bu görmüş olduğunuz Forest Green seksen üç seksen altı yıllarında vurulan. Bu mesela Türkiye'de en çok göreceğiniz renklerden birisi. Agatha Green diye geçiyor.
E, seksen altı modelle doksan model arasında vurulmuş bu renk. Bu sinyal kırmızısı standart Mercedes'in kırmızısı. Bütün modellerde yüz doksanın var. Bu biraz daha koyusu onun. Bulmak çok zor oldu. Bunu orijinal kataloğundan buldum. Orient Red diye geçiyor. seksen üç ile seksen dörtte vurulmuş. Çünkü o yüzden kısa bir süre üretildiği için çok nadir bir renk. Bu renk Barolo Red diye geçiyor. Böyle bordoya yakın bir renktir. beş yüz kırk kodlu. Bu da hemen hemen yüz doksanın bütün modellerinde var. Bu Alt Road diye geçen renk. Bu renk de Türkiye'de var benim bildiğim kadarıyla. Bu Maroon Brown, Brown dediğim böyle açık bir kahverengi. Biraz astar rengine benziyor. seksen üç ile seksen altıda vurulmuş kısa bir süre. Bu da e, Russet Brown diye geçen e, farklı bir kahverengi tonu. Opak boyalarda yine e, Biscayne Blue diye geçen veya Labrador mavisi diye geçen bu renk var. E, bu renk şu, şu renge de yakın, bunda karışabiliyor. Bu Surf Blue'su lacivert e, rengi. E, bu da Dunkel e, Blue dediğimiz en koyu lacivert rengi arkadaşlar. Metalik boyalara baktığımız zaman e, bu Blue Schwarz metalik e, daha çok e, Evo bir, Evo ikide, e, A M G paketlerde ve iki nokta üç bir altı bunlar için e, bunlarda kullanılan özel bir renk. E, kodu da yüz doksan dokuz. Bu As-, Astral Silver Metalik e, yedi yüz otuz beş seksen üçten doksana kadar e, kullanılmış olan ton. E, bu görmüş olduğunuz e, daha yaygın olan yine doksan doksan üç arasında kullanılmış Brilliant gümüşü. Bu da e, Permot Gri denilen e, yüz yirmi dörtten de hatırlarsınız. E, D B yüz yirmi iki kodlu e, gri metalik. Bu Türkiye'de en fazla göreceğiniz renklerden birisi antrazit gri metalik arkadaşlar. Bu yine Türkiye'de oldukça karşınıza çıkabilecek e, Rauch Silver veya Smoke e, duman e, gümüşü rengi. Bu renk e, şampanya e, beji e, metalik e, dört yüz yetmiş üç kodlu, güzel de bir renktir, araca güzel gider. Bu renk yine Türkiye'de oldukça e, karşınıza çıkabilecek Rosenholz, e, bu yüz yirmi dörtlerde de çok kullanıldı. E, doksan iki doksan üçte e, modellerde var. E, bu Impala kahverengisi, Impala Brown diye geçiyor. E, Bu da yine seksen üçten doksan üçe kadar hemen hemen aracın tüm e, kasalarında uygulanmış. Bu e, yine nadir bir renk. Sadece bir sene uygulanmış, doksan ikiden doksan üçe kadar. E, Nutria Metalik diye geçen zor bulunan bir renk. E, bu Mangan Brown e, seksen üç seksen altı arasında üç yıl e, uygulanmış. Yine nadir renklerden. E, bu seksen altı seksen dokuz arasında Havana kahverengisi diye geçen veya Bizon, Bizon Brown diye geçen bir renk. E, bu diğer renklerle, Nutria ile biraz karıştırılabiliyor. Bu Bornit Metalik Türkiye'de sıkça karşınıza çıkabilecek olan e, ton. E, doksan doksan üç arası uygulanmış. Bu Almandin kırmızısı metalik e, seksen sekizden doksan üçe kadar uygulanmış. E, bu Pajerot kırmızısı, e, bu da seksen dörtten doksan bire kadar uygulanmış ama nadir bir renk. Bu e, Avantgarde Rosso'nun özel rengi, e, Avantgarde Road diye geçiyor. doksan iki doksan üç yıllarında uygulanmıştır. E, bu Sil, Silberdistel e, diye geçen, e, biraz yeşile kaçan bir metalik rengi. E, bu kristal yeşili, Kristal Green diye geçiyor. doksan doksan üç modellerde e, uygulanan güzel bir renk bence. Bu da ona bayağı yakın olan Nelken Green, Willow Green diye geçiyor. seksen altı doksan yıllarında üretilen bir renk. Bu yine Türkiye'de sıkça görebileceğiniz katalog resmi buradaki e, çam kırmızısı diye geçen Cypress'in gri, Cypress gri diye geçiyor. E, yeşil tonu metalik, bizim ördekbaşı yeşili diye bildiğimiz renk. Bu görmüş olduğunuz Malakit Green e, yine e, şeyde uygulanan, yüz yirmi dörtte sıkça uygulanan doksan doksan üç yıllarında uygulanmış olan bir renk. E, bu renkte e, Pine Gri, yine çam grisi e, seksen altı ile seksen dokuz arasında uygulanan bir renk. E, bu renk burada yine opak gibi duruyor ama metaliktir bu renk. Avantgarde Green diye geçiyor. E, bu renk Avantgarde Verde e, modelinde kullanılmıştı. E, başka bir yerde kullanılmadı. E, sınırlı üretim o araçlarda kullanıldı. Bu renkte petrol e, yeşili denilen seksen üç seksen dokuz arasında kullanılmış olan renk. Bu e, Beryl Blue e, güzel bir renk, böyle yeşille mavi arasında doksan doksan üç yıllarında, aynı zamanda yüz yirmi dörtte de sıkça kullanılan bir renk. Bu Silver Blue diye geçen e, yine bir mavi tonu. Bu Pearl Blue e, bizim açık mavi diyebildiğimiz e, ton. Bu ona yine yakın Diamond e, mavisi.
Bu da e, lapis blue dediğimiz e, yüksek modellerde de kullanıldı bu renk. E, seksen üç seksen dörtte sadece burada kullanılmış. E, NATO, na, nautical yani e, deniz mavisi bu renk. E, seksen dörtten doksana kadar kullanılmış ve burada sıkça görebileceğiniz bir renk. Bu da yine e, sınırlı üretim Avantgarde Azzurro modelinin e, Avantgarde Blue Metallic diye geçen üç yüz, üç yüz kırk üç kodlu rengi. E, iki yüz birin e, boya kodları bu şekilde arkadaşlar. E, bunların dışında çok özel renkler bildiğim kadarıyla yok. Ben bu boya kodlarını e, orijinal fabrikanın e, kendi verilerinden derliyorum. O yüzden e, kaynaklar sağlamdır. E, siz de yorumlar kısmına lütfen fikirlerinizi yazınız. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve paylaşıp beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.